Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde butonlarımızın bize geri dönüş vermesini sağlayacağız. Öncelikle New Game butonuna tıklayalım. Ardından buradan animasyonu seçmiştik. Ve Auto Generate Animation diyelim yine. Animations klasörüne Start Button Control kaydederim. Şimdi arkadaşlar, buradan normal hali konusunda ek bir şey yapmayacağım ama Highlight'a gelelim. Highlight'a gelelim. Butonun üzerine geldiğimizde butonu büyüyüp küçülmesini istiyorum. Add Property diyorum. Rect Transform'a tıklıyorum. Ve buradan Scale verisini çekiyorum. Record butonuna basıyorum. Bu kısmı açıyorum. 1.5'muş zaten. Birinci saniyeye geldiğinde, yani tam bu kısımda bu beyaz çubuğumu buraya çekiyorum. Ve ardından bunu 1.7 yapacağım. 1.7 yazıyorum. Y için de aynısını yazıyorum. Z için de. Böylelikle artık 1 saniye geçtikten sonra 1.7 scale boyutuna ulaşmış olacak highlighted olduğunda. Test etmek için play'e basalım. Gördüğünüz gibi otomatik olarak büyüyor ama daha önce de konuştuğum gibi loop'a giriyor. Bunu engellemek istiyoruz. Hemen animatöre girip highlight'ta çift tıklayıp project'e girerim. Buradaki highlighted kısmının loop time'ını kapatalım. Ardından scene'imize geri dönelim ve tekrar play butonuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi artık otomatik olarak büyüyüp küçülüyor üzerine gelip gittiğimizde. Ve tabii ki de bu geçişleri hızlandırmanın ayrı bir yolu daha var. Çünkü çok yavaş şu anda büyüyor. Animatöre girerim ve highlighted kısmına girerim. Ve settings'e tıklayıp Translation Duration'ı 0.1'e geçerim. Bunu yaptığımızda şöyle bir şey oluyor. Daha hızlı bir geçiş elde edeceğiz zaten. Birazdan da fark edeceğiniz gibi. Şimdi buradaki Settings butonuna tıklıyorum. Buna da Auto Generate Animation diyorum. Ardından öğrendiğimiz gibi Highlighted kısmında Add Property diyorum. Rect Transform Scale diyorum. Birden başlıyor bunda scale boyutu. Ve tam buraya geldiği vakit Record'a basıyorum. 1.1 olmasını istiyorum. Ve kaydet butonu kapatıyorum. Şimdi project'imize gelelim. Şimdi Settings buton animatörüme bir kere tıklıyorum buradaki kontrol kısmına. Settings butonun içine açıp buradaki Highlighted kısmını, loop time'ını kapatıyorum ve bunu da Animations kısmına taşıyorum unutmadan.
Ve şöyle bir şey yapacağız artık. Play butonuna bastığımda dikkat edersin ki bu New Game'e yaptığımın aynısını buna da yaptım. Ama buradakilerde de olmasını istiyorum. Hani böyle tek tek yapmaya gerek yok. Bu yüzden Sound ve Profile button'a ikisine de kontrole basıp seçip Animator ekliyorum. Ve buradan kontrol kısmından da Settings butonu seçiyorum. Ve Play butonuna basıyorum. Şimdi aynıları bunun için de geçerli oldu. Aslında buradaki animasyonun yaptığı tek şey buradaki scale değerini referans alıp 1.1 boyutuna çıkartıp geri döndürmek highlighted olduğu esnada. Yani pek değişen bir şey yok aslında bu ikisinin arasında. Animator kısmına giriyorum. Highlight''a giriyorum. Ve bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Daha hızlı geçiş yapması için Transition Duration 0 yapıyorum. Böylelikle artık daha hızlı geçişler yapabileceğiz. Play butonuna basalım. Evet, artık eskisine kıyasla daha hızlı bir şekilde bu animasyona geçiyor. Tabii ki de bu animasyonun büyüme hızını arttırmanın ikinci bir yolu da şu. Settings butona geldim örnek olarak, zaten hepsi aynı animatörü kullanıyor. Buradan highlight'ı da seçtim. Ve buradaki 1'e geldiğinde değil de bunu direkt sondaki keyframe'leri 30'a çekersek, sol tuşa basılı tutup hepsini seçiyorum. 30'a çekiyorum. Artık yarım saniye içinde büyüme işlemini tamamlayacak. Evet, gördüğünüz gibi artık daha da hızlı bir şekilde büyüme işlemini tamamlıyor. Ve butona bastığımız anda da zaten scale boyutu butona bastığımızda 1 olduğu için otomatik olarak da küçülüyor. Şimdi butona bastığımızda şöyle bir şey olmasını istiyorum preset esnasında. Daha koyu bir renk olsun istiyorum. Bunun için settings butonunda örnek olarak yapalım. Add property diyelim, image color diyelim. Ve buradaki color'ını 30. saniyeye kadar veya daha kısa bir sürede olabilir. 20 diyelim. 20'ye geldiğinde record'a basarım. Color'ını siyah çekerim. Ve aynısı imaj için de geçerli olması lazım. Bunun içindeki altındaki. Bunu eklemek için de yine add property diyorum. Buradan imaja basıyorum. Buradaki imaj çocuğunun adı anlamına geliyor. Yani alttaki objenin adı. Bunu herhangi bir adda olsa da fark etmez. Yani örnek olarak başka bir adda da olsa bunu da onun adı çıkacaktı diyebilirim. İmaj diyorum. Color diyorum. Şimdi bunun renk değerlerini alta geçirmem lazım. Buradaki R değerini CTRL-C yapıp buna basıyorum. G değerini de buna basıyorum. Ve B değerini de böyle basıyorum. Bu şekilde arkadaşlar üstteki değerleri alta geçirmiş oldum. Record'u kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar artık bu yaptığım değişiklikler diğerleri için de geçerli oldu. Gelelim. Selected olduğunda da Evet, gördüğünüz gibi butonlarımız çalışıyor. Evet arkadaşlar, butonlarımıza bazı tepkiler ekledik. Şimdi önümüzdeki bölümde butonlara bastığımızda doğru menülerin açılmasını sağlayacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.